Herkese yeniden merhabalar. Yine inanılmaz kolay, pratik, çok da lezzetli bir tarifle geldim. El açması mantı kıvamında aynı lezzeti alacağınız güzel bir tarifim var. Hemen şöyle unu kaseye aldım ve üzerine suyu ilave ettim. Güzel bir bulamaç hazırlıyoruz. Böyle krep hamuru hazırlar gibi bir hamur hazırlıyoruz. Bu arada birçok el açması mantı tariflerim ve pratik mantı tariflerim var. Oynatma listelerinden bakıp izleyebilirsiniz, faydalanabilirsiniz. Pratik tarifler yapmak isteyenler oynatma listesinden pratik mantı tariflerine bakabilirler. Bulamaçımızı hazırladıktan sonra kıymayı aldım, üzerine tuz ekliyorum. Pul biber ekledim, karabiber ekliyorum. Malzemeleri açıklamalar kısmına yazacağım, oradan bakabilirsiniz. Baharatları ekledikten sonra biraz karıştırdım ve üzerine 2 adet orta boy soğanı böyle robottan geçirdim. İsterseniz rendeleyin. Rendeleyince çok fazla sulanıyor. Çok fazla sulandığında suyunu sıkabilirsiniz veya suyla beraber aktarabilirsiniz. Çünkü zaten cıvık bir kıyma harcı hazırlayacağım. Üzerine yarım demet maydanozu da ekledikten sonra ellerimle gördüğünüz gibi karıştırıyorum. Biraz cıvık bir kıyma harcı olacak çünkü sürülebilecek kıvamda olmalı. Hemen soğanı doğradım. Robotun içine biraz yarım çay bardağı kadar suyu koydum, çalkaladım, üzerine ekledim ve ayrıca biraz daha su ekledim. Toplamda bir çay bardağı kadar su eklemiş oldum. Şöyle görüntüde gördüğünüz gibi cıvık bir harç oldu. Sürülebilecek kıvamda oldu. Hazır yufka kullanacağım. Boğazım ağrıyor, sesim kötü çıkıyor arkadaşlar. Sesimden dolayı hepinizden özür dilerim. Kusuruma bakmayın. Yufkamı serdim. Serdikten sonra hazırladığımız bulamaçı yufkanın her tarafına değecek şekilde sürüyorum. Böyle yufkamızı tam ıslatıyoruz. Bunu neden yapıyoruz? Bunun sebebi el açması mantı kıvamına getirebilmek için. Yani sanki hamuru baştan yoğurup ve yapmışız kıvamını almak için bu işlemi yapıyoruz. Yufkamızı iyice bulamaçla ıslattıktan sonra üzerine kıymayı sürüyoruz. Çok fazla sürmeyin. Çünkü çok bol kıymalı olunca böyle köfte yemiş gibi olursunuz. Şöyle görüntüde gördüğünüz gibi benim yaptığım gibi yapın. Kaşık veya spatulayı alıp azar azar böyle yufkanın üzerine sürebilirsiniz. Bu şekilde 6 adet yufkayı yaptım arkadaşlar. Şimdi görüntüde gördüğünüz gibi kıymayı yufkanın her tarafına değecek şekilde serdim.
Çok sıkı sıkı da yapmadım. Çok fazla da kıyma koymadım ki bolca çıktım ve zaten bu şekilde çok lezzetli oluyor. Tam tarife uyarsanız inanılmaz lezzetli bir mantı yemiş olursunuz. Şimdi yufkamın iki kenarından katladım ve en uç kısmından başladığım kısımdan da hafif katladıktan sonra görüntüde gördüğünüz gibi rulo şeklinde yaptım. Daha sonra diğer tarafı da aynı şekilde rulo şeklinde yapıyorum. Tam orta kısmına gelene kadar bu işlemi yapıyoruz. Bir yufkadan iki rulo çıkarıyoruz. İstediğiniz yufka kullanabilirsiniz. İster marketten alın, ister yufkacıdan alın, isterseniz kendiniz yufka açın. Aynı işlemleri yapın lütfen. Eğer kendiniz yufka açacaksanız bu şekilde ıslatmanıza gerek kalmayacak. Yufkayı her iki taraftan rulo yaptım ve birleştirme kısmına gelince tam orta kısmından kesiyorum. Bol bol yapın, dondurucuya atın. Dondurucuyu bu tarifle doldurun. İstediğiniz zaman çıkarıp pişirebilirsiniz. Çok kolay ve pratik oluyor. Saatlerce yufka açıp mantı kapatmakla uğraşmayın. Mantı benim işim arkadaşlar. Ben mantı yapıp satan biri olarak size pratik bilgiler veriyorum ki çünkü çok pahalı olduğunu biliyorum. Herkesin alım gücü olmadığını biliyorum. Bunları yapıp evde zahmetsizce hastalar olabilir, yaşlılar olabilir, hamileler olabilir ve alamayabilir. Bu şekilde yapıp aynı kıvamı, aynı tadı elde edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hazırladım ruloları, bir parmak genişliğinde kesiyorum. Çok büyük değil. Çok büyük olursa çok çok hamur hamur olur. Bu şekilde görüntüde gördüğünüz gibi ince ince kesiyorum. Yaptım harçtan tam 6 adet yufkayı bu şekilde hazırladım. Bazılarını kestim, koydum dolaba. Şimdi bunları da kesiyorum dolaba. Tepsiye diziyorum. Bu şekilde bakın görüntüde gördüğü gibi tepsinin altına fırın kağıdı koydum yapışmaması için. Ve hepsi tepsiye diziyorum. Daha sonra dondurucuya atıyorum. Kuruyana kadar dondurucuda bekletiyorum. Bu şekilde oluyor hepsi. Daha sonra bunları buzdolabı poşetine dolduruyorum ve buzdolabına atıyorum. 4 adet poşet dolduruyorum bu şekilde. Bir tane de tepsiye dizip nasıl pişirileceğini gösteriyorum size. Bu arada kanalıma ilk defa geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimini açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Lütfen videolarımı kaydederek veya sevdiklerinize paylaşarak kanalımı büyütmemde yardımcı olabilirsiniz. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum.
Mantılarımı hazırladım, dondurucuya attım ve diğer yandan da hemen bunları da bu şekilde bakın 4 poşet yaptım. Her seferinde Ramazan'da birer poşet ya misafiriniz geldiği zaman birer poşet çıkarıp böyle tepsiye dizip, küçük bir tepsiye dizip pişirebilirsiniz. Tepsiye dizdiklerimi hemen fırına attım. 250 derecelik fırına attım. Altı üstü kızarana kadar pişireceğim. Daha sonra böyle bir sos hazırlıyorum. 1 yemek kaşığı tereyağı, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı salça, tuz ve pul biber ve kırmızı toz biberi bu şekilde biraz çiğ kokusu çıkana kadar 2-3 dakika pişirdikten sonra üzerine bir su bardağı su ekliyorum ve tekrar kaynamaya bırakıyorum. 5 dakika boyunca bu şekilde kaynatıyorum kısık ateşte. Kaynadıktan sonra mantımızın üzerine dökeceğiz. Şöyle mantılarımız iyice kızardı. Böyle çıtır çıtır oldu şimdi. Hazırladığımız sosu üzerine dökebiliriz. İsterseniz bu sosu dökmeden yoğurt döküp üzerine sosu döküp afiyetle yiyebilirsiniz. İsterseniz bu şekilde benim gibi sosu üzerine döküp tekrar fırına verip 2-3 dakika sosu çektirip yapabilirsiniz. Tercih size kalmış. İkisi de çok güzel oluyor. Çıtır çıtır yemek istiyorsanız bu şekilde yapmayın. Tam böyle mantı kıvamında yemek istiyorum, böyle yumuşak bir tadım olsun, mantı gibi olsun istiyorsanız hemen böyle fırına veriyorum. Tekrar aynı ayarda sadece 3-4 dakika fırında beklettim ve çıkardım. Yani üstü biraz salçası da kızarmış oldu. Bu şekilde şimdi üzerine yoğurdumuzu servis ediyoruz. Dilediğiniz gibi tabii servis edebilirsiniz, sunum edebilirsiniz. Sadece şu anda göstermelik yapıyorum. Üzerine sarımsaklı yoğurdu döküyorum. Üzerine isterseniz biraz kekik gezdirin. Tekrar biraz yağ gezdirebilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış. Bu şekilde de çok güzel, çok lezzetli, tam mantı kıvamında inanılmaz oldu. Ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimini açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun inşallah.